Herkese merhaba. Bugün sizlere kazaların önlenmesi için geliştirdiğimiz kapsamlı bir projeden bahsetmek istiyorum. Ben Uluslararası Sağlık Güvenlik Çevre Enstitüsü Derneği Başkanı Vedat Zar. Dünya genelinde kırk binden fazla gönüllü ve seksen üç ülke elçisiyle Türk bir sivil toplum örgütü olarak Sağlıklı, Güvenli ve Çevreci Kentler Projesi geliştirdik. Amacımız kentlerimizdeki sağlık, güvenlik ve çevre sorunlarının çözülebileceği şeffaf ve katılımcı bir zemin oluşturmak. Bu sistemle halkımız gördükleri uygunsuzlukları kolayca ilgili kurumlara iletiyor. Süreç şeffaf bir şekilde ilerliyor ve çözüm sağlandığında kentlerimiz sağlıklı, güvenli, çevreci kentler unvanı alırken en çok bildirim yapan vatandaşımız risk avcısı ödülü alıyor. Düşünün, okullarımız, hastanelerimiz sağlıklı okul, güvenli hastane gibi unvanlarla ödüllendiriliyor. Hem bu kuruluşlar takdir ediyor hem de toplum bilincini arttırıyoruz. Projemiz şu anda Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Belediyeler Birliği'nin masasında imza bekliyor. Haydi bu sese kulak verin ve destek olun. Yaşam hakkımıza sahip çıkmak için hep birlikte hareket edelim.